Güreş
Evet, çok dikkat etmesi gerekiyor. Taha'nın daldığı zaman daldığı yerde kalmaması gerekiyor. Macar güreşçiye antrenörleri çok iyi taktik vermişler. Dersini iyi çalışarak çıkmış. Taha'nın artık dışarıdan dalması gerekiyor sevgili güreş severler. Macar güreşçi hemen boyunduruk çekerek bastırmak için pozisyon alıyor. Taha daldığı an bu arada hakem uyarıyor.
Faul yapıyor. Taha
Evet, Macar güreşçi şu anda savunma güreşi yapıyor. Taha şimdi tek daldı, bastırması gerekiyor buradan. Evet, kimliğe otur Taha. Diğer topuğa inebilirse Taha buradan bastırabilecek. 1 dakika 24 saniye geride kaldı. Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya güreşi. Milli güreşçimiz Taha Akgül mavi mayoyu giyiyor. Rakibi Macar Daniel Ligeti. Ve şimdiye kadar puan çıkmadı altın madalya mücadelesinde. Taha'nın atakları vardı. Evet, yine tek kaldı Taha oradan. Evet, şimdi sevgili seyirciler bastıracak, bastırdı. Bravo Taha. Çok iyi bastırdı ve şimdi rakibi tehlikeli pozisyona getirdi. Yarım çıkma pozisyonu ve 3-0'a geçiyor. Taha Akgül Avrupa Şampiyonası'nda 120 kiloda altın madalya mücadelesinde 3-0 önde Taha Akgül ve şimdi devreye 3-0 önde giriyor. Milli güreşçimiz hemen teknik yardımcı omuz. Antrenör İshak Bayhan orada geldi. İşte böyle daldı Taha Akgül. Tek daldı buradan. Macar güreşçi dersini çok iyi çalışmış.
Daha bu sefer hatta çok müsabaka çıkardı. Macar güreşçi Taha'dan bu performansı beklemiyordu. Güreşçi ağır davranışından dolayı
Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde iki ayrı kulüp var. Birisi yağlı güreşçilerin olduğu kulüp. Yani Kenan Şimşekler'in, Vedat Erginler'in, Şaban Yılmazlar'ın olduğu kulüp. Birisi de işte Taha Akgül, Rıza Kayaalp'lerin olduğu Minder Kulübü. Bu da bir belediye için çok iyi bir olay. Biliyoruz, diğer büyükşehir belediyelerimize de örnek oldu. Bu arada sevgili seyirciler, bir anda tuş pozisyonuna getirdi Taha rakibini. Taha'nın puan vermemesi gerekiyor. 2 puan birden aldı ve şimdi yine dağıldı Taha. Buradan bastıracaktı. Evet. Şimdi daha sakin, daha temkinli gidiyor Taha Akgül. Karışma pozisyonlarında risk var. Boy uzun olduğu için toparlanamayabilir bir anda. O yüzden biraz daha temkinli gitmesi gerekiyor Taha Akgül'ün. Evet, 1 dakika 5 saniye geride kaldı. Milli güreşçimiz Taha Akgül ikinci devrenin saniye gösterdi Macar rakibi karşısında.
Ajmo aplauz za ovaj kolo, samo kraljevo 20 šampiona, Zlato. For
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda artık son 13 saniyeye giriyoruz. Taha Akgül Avrupa Şampiyonu şimdi sevgili seyirciler.
Posljednjih 5 sekundi, last 5 seconds.
Evet, şimdi bir puan veriyor.
And second point for Ligeti.
Durum 3-1. Son 4 saniye.
3-2 for Akgül.
Evet sevgili seyirciler, son 4 saniyedeyiz. İkinci devredeyiz. Bu devre böyle biterse Taha Akgül Avrupa Şampiyonu olarak devreyi tamamlayacak. 3-2, 3, 2, 1.
First the world champion.
İşte Taha Avrupa Şampiyonu sevgili seyirciler.
Inu
Buradan Türkiye'ye bir altın madalya Geliyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz Taha Akgül. Çok sevinçli.
European champion, please.
Macar rakibini birinci defa 0, 2-1 ve 3-2 yenerek şampiyon oldu Taha Akgül.
We have the European champion gold medalist 120 kilos category.
İşte galibiyet Teknik Başkanlığı Avrupa şampiyonu.
The winner and European champion, Taha Akgül, Turkey, Turska.
Yaşıyor Taha Akgül. Avrupa şampiyonu sevgili seyirciler. Teşekkürler, tebrikler Taha.
Ladies and gentlemen, medal ceremony 74 kilos category will start shortly. Dame i gospodo, medal kategorije do 74 kg uskoro počinje.
Evet, en büyük sevgili seyirciler, ayrı bir bayramımız var. Şehit Şurası Taha.
Ladies and gentlemen, medal ceremony 74 kilos category.
Tabii ki
Dame i gospodo, medal kategorije 74 kg.
Güreşi Rönesans Sporu Başkanı, Ulusal Başkanı Sayın Melih Gökçek daha önce Rıza Kayaalp